Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Fraps kasma sorunu ve HD çekim nasıl yapılır onu anlatacağım. İlk önce Fraps'ımızı açıyoruz. Fraps'ımızda ilk burada gördüğünüz tek şu kutucuğu işaretliyoruz. Şu monitor Aero Desktop DVM bu yazıyı işaretlerseniz masaüstü videosu çekebilirsiniz. İşaretlemezseniz oyun videosu çekebilirsiniz. Tabii ki ben masaüstü videolarımı Bandicam ile çekiyorum. FPS'ye geldikten sonra FPS gelince de sadece FPS'yi işaretliyoruz. Burası onun nereye, mesela burayı tıklarsanız bu burada olur FPS işareti. Şurada gördüğünüz sarı şey burada olur. Üstü işaretlerseniz burada, sol işaretlerseniz burada, sol alt köşeyi işaretlerseniz de burada olur. Bunu tıklarsanız da gider. İşaretlemiyorsunuz yani hiçbir yerde değil. Ben sağ üst köşeye yapıyorum. Movies'te ise burada Video Capture Hotkey, bu videoyu başlatma ve bitirme tuşudur. Bunu değiştirebilirsiniz. Disable yapınca da o kendisi şey yapıyor galiba. Kendi işaretliyor herhalde. Ya da yok bu. Öyle bir şey. Video Capture Settings'te de burayı 10 FPS yapıyoruz ki bazıları 120 FPS yapıp half size yapıyor. Ben bunu önermiyorum. Benim önerim bu 10 ve full size. FPS 120 ve half size yapmalarının nedeni hiç kasmamaları. Ama kalitenin düşük olması kötü o yüzden. Kalitenin düşük olmasını ben istemiyorum. 720p çekmek istediğimden dolayı ben bunu yapıyorum. Eğer bu 120 ile half size yaparsanız 720 yerine 360p yarı yarıya çekersiniz, yani adı üstünde half size. O yüzden ben böyle yapıyorum. 10 yapıyorum çünkü kasma sorunu geçiyor. 30 yapınca kasıyor ama 10-12 civarı bir şey yapınca kasma sorunu geçiyor. Evet. Şimdi böyle yani arkadaşlar. Screenshot'ta da JPG'yi işaretliyoruz kaliteli olması için. Evet, şimdi asıl konuya gelelim. Kasma sorununu ve HD çekim yapmanın çözümü. Az önce de anlattığım gibi 10 FPS yapıyoruz. 10 FPS yapmamın nedeni kasmasından dolayı. Düşürüyorum ki kasması geçsin. Bazıları 120 yapıp half size yapıyor, kalitesini düşürüyor. Ben hem kalitesini düşürmüyorum hem de kasmadan çekim yapabiliyorum. Bunun nedeni de 10 FPS yapıp full size yapmam. Full size'ın anlamını zaten herkes biliyordur. Kaliteli çekim demek. 10 FPS yapmamın nedeni de az önce söylemiştim. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.